Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir bebek bakıyorum ben, biliyor musunuz? Bakın bu da biberonu. Canım kızım. Çok tatlı değil mi? Uy, uyanmış zaten, uyuyordu arkadaşlar. Şimdi daha yeni uyandı. Kızım, uyandın mı sen? Oy oy nasıl da tatlı. Su ister misin? Al canım kızım. Hiç de ağlamaz bu bebek. <laughs> Oh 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 oh. Yeter mi kızım? Oh. Ne oldu? Ne oldu canım kızım? Gel bir gel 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 gel. Ay ay çok da ağır bir bebek. Oy. Niye ağlıyorsun? Uykunu mu alamadın sen? Ateşin mi var acaba?
Mama.
Su mu vereyim sana? Gel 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 otur böyle. He? Al canım kızım. Oh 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 ne güzel de su içermiş. Oh oh mis gibi de kokarmış. Gel seninle bir oyun oynayalım. Hı? Oyun oynayalım mı seninle? Gel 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 kucağıma alayım hemen seni. Oh. <laughs> Gel bakalım. Ay. Heh. Uy, çok seviyorum seni canım kızım. Dur bekle, ben sana şimdi güzel oyuncaklar alacağım. Dur ben senin oyuncaklarını getireyim hemen. Bak burada kim var? Senin en sevdiğin bebeğin canım kızım. Ne oldu? Acıktın mı sen yoksa? Ha? Ben sana birazdan yemek de getireceğim. Tamam mı canım kızım? Yoksa sen uykunu alamadın mı? Gel seni bir, bir bacağımda sallayayım gel. Gel. Gel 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 canım kızım. Oy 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 oy. Oy canım kızım. Oy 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 oy. Oh. Kocaman kızım, kocaman kocaman. <laughs> Oy oy. Dur ben sana neni de söyleyeyim. Pş, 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 pş. Dandini dandini dastana. Dana. Ah. Niye hala ağlıyorsun sen? Ne oldu sana? Su mu? Tamam dur. Ben hemen vereceğim sana. <laughs> Dur canım kızım. Tutun, tutun anne. Tutun tutun. Beraber kalkacağız. Tut tut tut. Tut. Oy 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 oy. Çok seviyorum seni. Ay.
Gel gel gel. Hoppa. Gel. Gel uzan. Hoppacık. Aferin benim kızıma. Al bakalım. Sen su istiyormuşsun öyle mi? Sen anne demeyi, demeyi de öğrendin mi kızım? Ha? Anne demeyi öğrendin mi sen?
Baba.
Hah! Ne babası? Anne diyeceksin ah. Doğduğundan beri baba da baba. <laughs> Baba demek kolay tabii. Ben sana anne demeyi öğreteceğim anneciğim. Tamam yeter yeter yeter. Ay ne kadar çok su içiyorsun sen. Tamam al al. Al canım kızım. Minnak kızım. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. Dan ah, uyudu. Çok şükür ya uyudu. Zırıl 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 ağla sabahtan beri. Ay şimdi ben onu yatağına koyayım. Gel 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 canım kızım. Oy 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 minnoş kızım. Oh, oh. Battaniyesini de örteyim hemen. Havalar da soğudu. Havalar da çok soğuk arkadaş. Şş, tamam tamam annem. Şş, tamam annem. Tamam annem. Tamam annem. Annem hadi uyu bir tanem hadi hadi. Piş, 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 piş. Ay uyudu sonunda. Ay ben kalkayım da işlerimi yapayım bari. Ay. Hiçbir yere yetişemedim zaten. Kızım niye ağlıyorsun sen ikide bir? Uykunu alamıyorsun öyle. Ağlama artık. Bir tanem benim. Kızım. Tamam hadi kalk o zaman yemek getireyim sana kalk. Uyumuyorsun artık. Uykun kaçtı senin bir tanem.
Mama.
Tamam ben hemen sana çorba ısıtıp getireceğim. Bir tanem benim. Gel hoppacık.
Mama.
Gel sen otur burada. Hop.
Mama.
Otur sen oyun oyna tamam mı? Ben sana şimdi yemek getireceğim. Al, al bebeklerinle oyna kızım. Dur suyunu da getir.
Da. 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 Da.
Kızım uyudun mu sen? Ay bu kız da ne kadar çok uyuyor ya. Ay yerde uyumuş bir de canım canım. Şimdi yatağına alayım ben onu o zaman. Hoppacık bismillah. Oy oy oy. Gel gel bir tanem gel gel uyandın zaten gel. Gel dur. Sana çorba getirdim çorba. Yeter içme suyu artık yeter yeter bezin ıslak olacak şimdi. Gel bir tanem benim. Çorba vereyim sana. Oh aç bakalım ağzını. Aç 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 aç. Aferin sana. Oh. Kocaman olacak benim kızım kocaman. Oh. Aç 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 kocaman aç kocaman kocaman kocaman. Oh mis gibi. Aç bakalım. Aferin kızıma. Kocaman olacak benim kızım. Hadi bir kere anne de kızım. Hadi. Hadi anne de bir kere. He?
Baba.
Ya. Bir kere de anne de. Hadi kızım.
Baba.
Oh. Doydu mu benim kızım? Hadi aç bakalım. Uçak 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 geliyor bak. Uçak geliyor geliyor. Hadi kızım son bir kaşık hadi. Hadi bir tanem. Hadi bir tanem.
Mama.
Su mu vereyim sana? Sen çok su içtin ya. Aa, bugün her günden daha çok su içtin. Hadi bir kaşık daha. Son bir kaşık. Hadi son bir kaşık kızım hadi. Hadi canım. Canım kızım. Hadi gel. Gel bir tanem hadi. Hadi son bir kaşık bir kaşık. Ama bir kaşık daha vardı. Doydun mu sen? Tamam hadi oyun oyna sen o zaman. Ne oynayalım kızımla? Gel ağzını sileyim. O. C, C, E, C. Aferin kızıma. Sallayayım mı seni? Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım.
Bu da gelsin.
Hadi gel. Tamam o da gelsin. Bırakalım önce kenara. Ben senin üstüne sereceğim aşkım. Gel. Gel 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 gel. Hoppacık. Hoppacık. Aferin benim kızıma. Sallayayım mı seni? Tamam anneciğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yemeğini de yedi. Karnı da doydu. Şimdi uyuyacak mis gibi benim kızım. Oh. Ama uyumadan önce ne yapalım? Arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Hadi bay bay yapalım. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hadi bay bay yap, bay bay yap.